0-18 yaş arasındaki kişilerin sokağa çıkma izni bugün saat 14 itibariyle başladı. Maskesi olmayanlara maske verilerek önlem alındı. Yalnızca çocuklar değil, polis ve zabıta ekipleri de çok mutluydu.
Aramızdaki mesafeyi koruyalım. 2 metre, 1,5 metre kadar. Kendi sağlığımız için.
Muhammed Emin koş!
Parklardaki çocuklar, polisler ve Pendik Belediyesi zabıta ekipleriyle keyifli vakit geçirdi. Zabıta ekipleri ayrıca Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'in selamlarını ailelere iletti.